Asel ne yapıyorsun kızım?
Ya sen ne yapıyorsun?
Bugün Sivas'ta kar yağıyor. Asel de dışarıda, dışarı çıkmak istedi. Biz de dışarı çıktık.
Ne?
Ee, demin çok fazla yağıyordu ama şimdi biraz durmuş.
Evet.
Asel de arabaların üzerindeki karlardan bana kar topu savaşı yapıyor.
Duvar Neden şuraya gidelim?
Asel kış e, kombininde yapmış bulunmakta. Bizim arabanın üzerindekini al Asel. Bak orada bir sürü var. Bizim arabanın üzerindekini al. Yürü.
Baba.
Onu al, diğerinden alabilirsin.
Bizim arabada.
Evet, şuradaki çukura düşme bak.
Aa, bye.
Al hadi.
Geldim geldim.
Artık kış geldi. Asel kış geldiği için çok mutlu. Karı gördüğünden beri çok böyle sevinçli, çığlık attı, mutlu.
İlk defa oynuyorum.
Bak hep bana atıyor, hep bana atıyor Asel.
<laughs> Çünkü kartopu savaşı oynuyoruz anne. Arkadaş.
Ben de sana atayım Asel o zaman. Görürsün sen şimdi gününü.
<laughs>
Ay telefonumu attın Asel. Şaşkın telefonumu.
Ben şuna görürsün.
Telefonumu attın şeyi, karı.
<laughs>
Telefonum bunalık çekti hemen. Az kalsın telefonumu bozacaktın Asel. Asel bizim arabadaki karları alıyor. Şaşkın, şaşkın kızım benim, şaşkın. Fazla kalmayalım Asel. Çünkü bak hastasın zaten, daha fazla hasta olma.
Tamam.
Son beş dakika daha. Tamam mı? Hadi bakalım.
Anne burada
Burada havalar böyle arkadaşlar. Sizin orada havalar nasıl? Bir el, el salla da kapatayım Aselcim.
Ha?
Bir el salla. Kız.
Bay bay arkadaşlar.